Selamlar, ben Damla. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Almanya'da yüksek lisansa ya da lisans eğitimine başvururken kafa karıştıran biraz küçük olaylardan bahsedeceğiz. O yüzden böyle kısa bir video olacak bu. Deyip 10 dakika konuşuyormuşum, değil mi? İlk bahsetmek istediğim konu ÖSYM sonuç belgesi. Yüksek lisansa başvururken ya da lisansa başvururken üniversite sizden ÖSYM sonuç belgesini de istiyor. Fakat bu eğer yüksek lisansa başvuru yapıyorsanız okumak istediğiniz okulun istediği belgelere göre değişiyor. Yani bir kesinlik yok. Ben mesela yüksek lisansa başvururken ÖSYM sonuç belgesini eğer elinizde varsa diye eklemişlerdi. Öyle bir şart vardı. Ben de uğraşamam ya deyip onları da çünkü tekrar aynı diplomayı onaylatır gibi aynı işlemden geçirmemiz gerektiği için ben gerek duymamıştım. Okulda hani illa getirmen gerekiyor diye bir şart koymadığı için. Benimle birlikte başvuran diğer 3 arkadaşımdan da istemedi okul. O yüzden biz dördümüz de ÖSYM sonuç belgesini okula vermedik. Çünkü öyle bir şey istemiyordu bizden. Fakat lisans eğitiminde büyük ihtimalle sizden ÖSYM sonuç belgesini isteyecektir üniversite ve üniversite. Çünkü o bölüme yeterli misiniz, nasıl başvurdunuz, neye göre seni kabul edelim deyip sizden bu ÖSYM sonuç belgesini isteyebilirler. Diğer önemli konumuz ise diplomalarımız. Ben üniversiteden daha mezun olmamıştım. Lisans eğitimden daha mezun olmamıştım yüksek lisansıma başvuru yaparken. O yüzden de üniversite benden lisans diploması yerine lise diplomamı istemişti. Lise diplomamızı da çoğumuzun Türkçedir diye düşünüyorum. Eğer Türkiye'de eğitim gördüysek ya da lise eğitimimiz %100 İngilizce değilse Türkçedir. O yüzden de ilk olarak yapacağımız şey yeminli tercüman bulmak. Yeminli tercümandan diplomamızı çevirtiyoruz. Yeminli tercümanı da tabii ki de şehir şehir ve bölge bölge değişebilir yeminli tercümana ödediğimiz para. Ben Mersin'de 50 lira vermiştim. Arkadaşlarım İstanbul'da 30 liraya çevirmenlik yapan bir yeminli tercüman bulmuştu. Yani ortalama fiyat sayfa başına 30 ya da 50 lira arasında değişebiliyor. Başka neyden bahsedecektim? Yeminli tercümana gittikten sonra da notere gidiyoruz. Noterde de yine işte diplomamızı onaylatıyoruz fakat burada bitmiyor.
First time.
Notere gittikten sonra da kaymakamlığa gidip o belgemizi apostilletiyoruz. Bu ıslak imzalı her belge için bunu yapmamız gerekiyormuş. Yani devlet onaylı, bu belge gerçek diyebilmek için. Fakat e-imzalıysa ya da QR kodu varsa apostilletmenize gerek yok belgelerinizi. Diploma konusu da bu kadar. Biraz çetrefilli gibi gözükse de bildikten sonra bir gününüzü alıyor sanırım. Noterde bekleme, yeminli tercüman, apostil falan. Yani bir gününüz bu diploma çevirtme, onaylatma işine gidiyor. Onun haricinde Eğer benim gibi siz de yüksek lisansa başvururken daha lisans eğitiminizden mezun olmadıysanız okul size diyor ki tamam ben seni kabul ettim, sen artık benim öğrencimsin ama diplomanı alınca bana bu diplomanı getirmen gerekiyor. Onu da tabii yine kopyası olarak istiyorlar. Bunun için de benim vaktim yoktu. Mesela ben diplomamı Almanya'ya gelmeden bir gün önce almıştım ve noterle, yeminli tercümanla uğraşacak zamanım yoktu. Gerçi benim diplomam İngilizceydi. Yeminli tercümanla değil, noterle falan uğraşmam gerekiyordu. Ama zamanım yoktu. Neyse. O yüzden de benim bu onaylı kopya mevzusu Almanya'ya geldikten sonraya kaldı. Eğer Almanya'da değilsiniz ve diplomanız halihazırda varsa ya da Almanya'ya gelmeden önce bu işlemleri halledebiliyorsanız aynı şekilde eğer diplomanız İngilizce ise ya da Almanca ise yeminli tercümana gerek yok. Onun haricinde yine notere gidiyorsunuz. Noterde tasdikledikten sonra diplomanızı kaymakamlığa gidip apostilletiyorsunuz. Bu kadar. Sonra okula gönderiyorsunuz. <laughs> Fakat Almanya'ya geldikten sonraya kaldıysa bu iş, iki seçeneğiniz var. Bir Rathaus'a gidebilirsiniz, belediye binalarına, ya da noterlere gidebilirsiniz. Koronadan dolayı biraz randevu alması işte belediyelerde vesaire çok zor. O yüzden ben mesela Şubat'ın başında bakmıştım randevuya. Bana Nisan'ın böyle ortalarında randevu verebiliyorlardı. Ve çok geçti <laughs> yani benim böyle bir hafta falan zamanım kalmıştı. Noter aradığımızda tamam bize gelebilirsiniz, sorun yok işte hani 1-2 gün içerisinde diplomanızı çevirtip size göndeririz ya da siz gelip alırsınız demişlerdi. Bunun yine fiyatı belediyede tabii ki de daha ucuz. Belediye diyorum ama bunun daha havalı bir ismi var Almanca'da. Şu an unuttum. Şuraya bir yere yazacağım onu hatırlayınca. <laughs> Neyse, buradaki fiyatı 1 euro 75 cent miydi? 2 euro muydu? Öyle bir şey yani. Genel olarak hani 3 eurodan fazla değil. Fakat noterlerde sayfa başına 10 euro, 12 euro arası alıyorlar. Yani yine şehre göre ve notere göre değişiyor fiyat. Bunun haricinde sanırım bahsetmek istediğim konular bu kadardı. Minicik bir video oldu ama bunlar kafamıza takılan, benim de başvuru zamanı kafama takılan, kafamı kurcalayan sorulardı ve umarım yardımcı olmuştur sizlere de. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yine yorum olarak bırakabilirsiniz. Gördükçe cevaplamaya çalışıyorum hepsini. Umarım bu süreç sizin için en az sancılı şekilde geçer ve istediğiniz sonuçları alırsınız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.